Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Grillmate'in mangalını, barbeküsünü tanıtacağım. Kutuyu görüyorsunuz. Bu mangalı alırken sipariş verdiğinizde en başından neyle karşılaşacağınızı görün, bilin istedim. O yüzden kutuyu böyle hiç dokunmadan kargodan geldiği gibi videoya başlamak istedim. Yani bir unboxing tadında bir video olacak bu. Bu markayı alırken, Grillmate'i alırken bir tane bile amatör test videosu, ondan sonra resim, içerik vesaire bulamadım. Çok araştırdım. Yani aslında neden buradayım sorusunun cevabı da bu. Niye bu videoyu çekiyorum sorusunun cevabı da bu. O kadar bu işi çok iyi yapan insan varken ben de baktım bu markanın, Grillmate'in bir tane bile test videosu yok. Ben de bunu çekeyim dedim. Malum markanın onlarca var. Ee, tüm YouTuber'lar <laughs> açıkçası e, o markanın mangalıyla çekiyorlar videolarını. Ben de tercihimi bu yönden yana kullandım. Bakalım her şey sizin gözünüz önünde olacak. Hıyar da çıkabilir içinden. <laughs> Kısmet. Hadi başlayalım. Bayağı ağır bir koli geliyor. otuz sekiz kırk kilo civarı. Evet, sanırım bu alt ızgarası. Alt ızgarası. Alt odun falan koyacağımız yer. Ben koruyucu kılıfla beraber sipariş etmiştim. Bunun yorumlarını okudum ve efsane yorumları var arkadaşlar. Bu koruyucu kılıfın. Gerçekten de olağanüstü. Sanırım suni deri, bildiğimiz bu mont yapılan suni deriden adamlar kılıf yapmış mangala. Kocaman da bir şey. Bunları daha sonra göstereceğim. Wow. Evet. Ayaklarının içine koymuş. Bu alt çöz yeri. Külünü alma yeri. Bunlar tekerlekleri. Yani mangala zarar vermeden bunu ne yapabilirim bilmiyorum. Yok. Bunu ayrı ayrı yapmam lazım. Yoksa çıkarken mangala zarar verebilir.
Bunlar ayakları. Yalnız olağanüstü paketlemişler gerçekten. <laughs> Şu an çok sevindim. Yani eminim hiçbir yerinde çizik yok şu an. Bu yan tahtası. Bunlar kulpları. Evet, bir parça çıkıyor. Her tarafına köpük koymuşlar. Karton koymuşlar. İçinde kurulum şeması, açıklaması gibi bir şey var. Yaklaş istersen. Evet arkadaşlar. Köz ızgarası, dinlendirme ızgarası. Evet. Gerçekten çok <laughs> efsane bir şeye benziyor.